Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 5 Aralık Perşembe. Yurt genelinde önemli bir yağış beklenmiyor. İstanbul bir süre daha güneşe hasret kalacak. Şimdi haberler. İstanbul'un ilçelerine göre suç haritası istatistiklerinde ilk sırada Esenyurt yer aldı. Türkiye'nin en kalabalık ilçesi olan ve nüfusuyla 57 ili geride bırakan Esenyurt'ta yaklaşık 1 milyon kişinin yaşadığı tahmin ediliyor. İstanbul'daki düzenli ve düzensiz göçmenlerin yoğunlukla ikamet ettiği Esenyurt'ta yaşanan kriminal olaylar sıklıkla basına yansıyor. Yıl içinde 22 binin üzerinde suç işlenen Esenyurt'u Fatih ve Küçükçekmece izledi. Eskiye göre suç oranı artan Fatih'te Eminönü ile birleşmenin etkisi olduğu düşünülüyor. Dördüncü sıradaki Pendik'i, Kadıköy, Ümraniye, Gazi Osman Paşa, Bağcılar, Şişli ve Beyoğlu takip etti. Bağcılar'daki düşüş de göze çarpan bir başka detay. En az suçun işlendiği ilçeler ise Adalar ve Şile oldu. İstanbul'da sahte içki nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 17'ye yükseldi. 22 kişinin ise hastanede tedavisi devam ediyor. Bu kişilerin sahte içkileri Şişli ve Beyoğlu'ndan temin ettikleri belirlendi. Üretilen sahte içki miktarının geçen yıla göre 4 katına çıktığı tahmin ediliyor. İçişleri Bakanı Yerlikaya, Suriyeli sığınmacılar için hazırlanan mobil uygulamayı devamlı konumlu mesaj gönderecekler. Bildirmeyenlerin makul sebebi yoksa, iki kez tekrarladığında alıp kampa götürüyoruz, sözleriyle anlattı. Bakanın verdiği bilgiye göre, ülkesine dönen Suriyeli sığınmacıların aylık ortalaması 11.453 kişi. Yargıtay, Van BB'nin DEM Partili Belediye Başkanı Zeydan'ın yasaklı haklarının iadesine ilişkin kararı bozdu. Seçimin ardından kentte yaşanan mazbata krizi, oyların %55'ini alan Zeydan'ın mazbata almasıyla sona ermişti. Dosya, yeniden karar verilmek üzere Diyarbakır 5. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. MHP lideri Bahçeli'nin, PKK lideri Öcalan ile DEM Parti arasında yüz yüze temas kurulması çağrısına Adalet Bakanlığı'nın olumlu yanıt vermesi bekleniyor. BBC Türkçe'nin kulis haberine göre, görüşme konusunda pürüz yok. Görüşme heyetinde ise, partinin vekilleri Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder ve Sırrı Sakık'ın yer alması bekleniyor. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Akçay'ın, Londra'da yatırımcılarla toplantılarında, enflasyondaki düşüş hızından memnun olmadığı yönünde bir izlenim verdiği belirtiliyor. CNBC'nin kaynaklardan edindiği bilgiye göre, Akçay'a kalırsa faiz indirimi olmaz. Öte yandan ABD'li Yatırım Bankası Morgan Stanley, Merkez Bankası'nın Aralık toplantısında faiz indireceği görüşünü koruyor. Bankanın ekonomisti Hande Küçük, 200 baz puanlık faiz indirimi beklediklerini, gelecek yıl için daha şahin bir gevşeme döngüsü sinyali vermek için 150 puanlık bir indirimin de yapılabileceğini belirtti.
Çevrim içi müzik platformu Spotify'da 2024 boyunca en çok dinlenen şarkıcı Taylor Swift oldu. Küresel çapta 26.6 milyar kez dinlenen Swift'in ardından The Weeknd ve Bad Bunny geldi. Yıl boyunca en çok dinlenen şarkı ise Sabrina Carpenter'ın Espresso'su oldu. Türkiye'de ise bu yılda en çok dinlenen şarkıcı Semicenk oldu. Onu en çok dinlenen 10 şarkı listesinde 3 şarkısıyla birden yer alan Lvbel C5 takip etti. 3. sırada ise Sezen Aksu var. Aksu 8 yıldır en çok dinlenen 5 sanatçı listesindeki yerini, 2017'den bu yana da en çok dinlenen kadın sanatçı unvanını koruyor. En çok dinlenen 10 albümün 7'si rap müzik kategorisinde. Yıl boyunca en çok dinlenen şarkılarda da bu durum etkisini gösteriyor. Çevrim içi video platformu YouTube, ABD verileri üzerinden yılın enlerini açıkladı. En çok izlenen içerik üreticileri sırasıyla MrBeast, Stokes Twins ve bu yıl YouTube'da video yayınlamaya başlayan futbolcu Cristiano Ronaldo'nun kanalı You Are Cristiano oldu. İlk iki kanal, yüksek tempolu ve bütçeli videolarıyla meşhur. Klip yayıncılığıyla da öne çıkan YouTube'da en çok dinlenen 3 şarkıda Kendrick Lamar'ın Not Like Us'ı, Teddy Swims'in Lose Control'ü ve Benson Boone'un Beautiful Things'i oldu. Yeni Zelanda'nın en yüksek dağı, Aoraki'ye tırmanmaya çalışan 3 dağcıdan haber alınamıyor. Dağcılardan ikisinin ABD vatandaşı ve 50'li yaşlarında oldukları açıklandı. Kanadalı olan 3. kayıp dağcı ile ilgili henüz bilgi paylaşılmadı. Yetkililer, yaptıkları ilk operasyonda, dağcılara ait olduğu düşünülen bazı ekipmanlar buldu. Hava koşullarının kötüleşmesiyle arama çalışmalarına bugüne kadar ara verildi. Dağda ve çevresindeki Milli Park'ta 20. yüzyılın başından bu yana 240'tan fazla insan hayatını kaybetti. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.